10-14 Mart arasını çok konuştuk. Aybar kar fırtınası gündem oldu. Bu kar fırtınasının aşamaları da konuşulmaya başlandı. Aybar'dan sonra şimdi de vortex konuşulur oldu. Vortex temel anlamda girdap anlamına geliyor. Hava kütlesinin tıpkı bir girdap gibi kendi ekseni etrafına dönmesi olayı oluyor vortex. Yani genel bir kelime. Karadeniz üzerinden gelen Sibirya kökenli soğuk hava kütlesinin deniz üzerinden nem almasıyla Mart ayında kar yağışı gördük. Bu hava kütlesi Karadeniz'in batısında girdap oluşturdu. Yani vortex oluşturdu. Diğer bir ifadeyle bu hava kütlesi yağışını İstanbul ve çevresine bırakıp tekrar Karadeniz'e gidiyor ve denizden nem alıyor. Aldığı nemle beraber tekrar İstanbul ve çevresine gelip yağış bırakıyor ve soğuk havada olduğu için kar yağışı bırakıyor. Yani bir döngü halinde seyrediyor sürekli. Uydu fotoğraflarında ve kızılötesi fotoğraflarda bu açıkça görülüyor. Zaten meteorolojide bu şekilde bunları yorumluyor. Hem aybar kar fırtınası olsun hem de vortex olsun çok abarttık. Evet, şaşırılması gereken bir durum var ama bu çok kar yağacak söylemi olmamalı. Onun yerine Mart ayı normallerine göre çok kar yağışı söylemi olmalı. Gerçekten de Mart ayı normallerine göre, yani Mart ayı normallerinde hava sıcaklığının sıfırın altına düşmemesi, yani düşmesi çok görüldük bir şey değil, düşmemesi gerekiyor. Ama Ocak ayı normallerine göre oldukça olağan. Soğuk hava kütlesinin denizden nem alıp tekrar tekrar gelmesidir vortex. Bu durumda tabii ki rüzgarlı, kar yağışlı hava olacak. Çünkü dönüp dönüp geliyor. Vortex kelimesi aynı zamanda uçakların arkasında bıraktıkları türbülans hareketi içinde kullanılan genel bir tabir. Vortex şu an yurdumuzda etkili olan, etkisini artırması beklenen hava durumuna verilen özel bir isim değildir. Bildiğimiz türbülans, girdap gibi anlamlara gelen genel kelimelerdir. Yani vortex, yani girdap yapan bir hava durumu söz konusudur.